Hücre çalışmalarının insan yaşamı için önemi. Kök hücreler kendini yenileyebilen ve farklı organlara dönüşebilen özelleşmiş hücrelerimizdir. Embriyonik dönemde kök hücreler farklı dokulara dönüşerek ergin bireylerde beyin, kalp, kas, bağırsak, karaciğer gibi kritik organların oluşumunda, kanser tedavisinde, Alzheimer ve Parkinson gibi hastalıkların tedavilerinde kullanılmaktadır. Hücrelerin vücut dışında yetiştirilip uygun ortamlarda çoğaltılmasına hücre kültürü denir. Bu teknik kök hücrelerin üretimi, kanser araştırmaları, biyokimya molekülleri, biyolojik tüp bebek ve kısırlık tedavisinde, doku onarımında, aşı proteini ve ilaç üretiminde kullanılmaktadır. D N A üzerinde çeşitli genlerde meydana gelen bozukluklara biz hatırlarsanız mutasyon diyorduk. Mutasyon genlerimizde meydana gelen bozukluklardır. Bu da enzim ve proteinlerin üretilememesine neden olur. Bunların bazı örnekleri şunlardır. En çok rastlanan hastalıklar mutasyona bağlı olarak Tay-Sachs hastalığı, heksoaminidaz A enzimi eksikliği sonucu beyin ve sinir hücrelerinde yağ parçalanamadığı için bu hücreler tahrip olmakta ve zihinsel, fiziksel zayıflama ölümle sonuçlanmaktadır. Kistik fibroz, özel bir proteinin üretilememesi sonucu klor iyonlarının hücre dışına pompalanıp soluk borusu gibi organlarda birikerek mukus salgısına sebep olmasıdır. Solunum yetmezliği ile erken yaşlarda ölüme neden olabilir. Leon sendromu, mitokondri D N A'sında oluşan mutasyon sonucu yeterli oksijenli solunum yapamamak ve, e, özellikle de yetişkin körlüğü olarak da adlandırılan bir rahatsızlıktır. K S S, mitokondri D N A'sının silinmesi sonucu yeterli enerji üretilememesi durumudur. Bu da, e, miyop gibi göz sorunlarıyla başlayıp kalp ritim bozuklukları, beyinde denge bozuklukları ile sonuçlanmaktadır. Leigh sendromu yine mitokondri D N A bozukluğudur. Bu kişilerde zihinsel beceri kaybı, hareket azalması sonucu hayat kaybı görülmektedir.